Bir şey mi istediniz?
Radyo Ekin.
Yılların marangozuydu. Saçlarını o küçük atölyesinde ağartmıştı. Eskisi kadar işi yoktu artık. Fabrika mamulü eşyalar piyasayı istila etmişti. El işi özel imalat meraklıları dışında kimse gelmiyordu dükkanına. Hani neredeyse birer sanat eseri olan masalar, sehpalar, kitaplıklar yapar, geçimini bununla sağlardı. Ama en iyi tahtaları kullanır, görülmedik bir özenle çalışırdı. Tahta mı gerekiyor? Keresteciye mutlaka kendisi gider, ceviz, gürgen, çam cinsinden en iyi tahtaları bizzat seçip alırdı. Ve üzerlerinden en az bir yıl geçmedikçe bu tahtaları asla kullanmaz, kurumalarını beklerdi. Bu yüzden de yaptığı eserlerinde en küçük bir ayrılma, eğilme, bükülme olmazdı. İmal ederken pek az çivi kullanırdı. Demir çivi eşyanın ömrünü kısaltır derdi. İşinde gayet titizdi yani. Az konuşur, sorulan sorulara kısa cevaplar verir, ücret konusunda ise hiç pazarlık etmezdi. Tanıyanlar bilirlerdi bu huyunu. Tanımayan müşteri gelir de fiyata itiraz ederse sözü hiç uzatmaz, ben hakkımdan fazlasını istemem der, pahalı geliyorsa başka bir marangoza gitmesini söylerdi. Sinirliydi de biraz, bu huyunu bilir, kimseyle tartışmamaya çalışırdı. Sabah namazından beri çalışıyordu. Bir hayli yorulmuştu. Sipariş edilen bir masayı daha bitirdikten sonra bugünlük bu kadar yeter deyip oturdu yerine. Kurban bayramına 3 gün kalmıştı. Kurbanlık alması gerekiyordu. Bir bardak çay içeyim de ondan sonra giderim dedi. Bazen de kendi kendine konuşurdu yalnız kaldığında. Emektar aletleriyle sohbet ederdi bazen. Bunlar onun organları gibiydi. Ayrılmazdı, kopmazdı onlardan. Sonra iki dükkan ötedeki çay ocağına gitti. Selam verip bir sandalyeye oturdu. Onun her zaman orta açık çay içtiğini bilen garson sormaya bile lüzum görmeden getirdi çayını.
Şekeri karıştırırken kendisi gibi emektar ustalardan biri olan arkadaşı kapıda belirdi. Sonra da gelip yanına oturdu. Tornacıydı adam. Son zamanlarda iyice yaşlanmış, işini göremez olmuştu. Dalgındı, hüznün resmi mürtesemdi yüzünde. Laf lafı açarken söz kurbandan açıldı. Konuştular bir iki satır. Biraz sonra gidip kurbanlık alacağım dedi marangoz. Tornacı dalgın gözlerle marangozun yüzüne bakıyordu. Söyleneni işitiyor ama anlamıyordu. Marangoz arkadaşı farkına vardı bunun. Canın sıkkın dedi. Evet, sebep? Bir talebe var, üniversitede okuyor. Diyor, ne var bunda? Önüm sıra yürürken birden yere yıkıldı çocuk. Niye? Kaldırdım hemen diyor. Sebebini sordum. Önce söylemek istemedi. Israr ettim. Açlıktan başı dönmüş. Kimi kimsesi yok mu peki dedi marangoz. Gurbet hali bilirsin. Arkadaşları var gerçi, bizim binanın bodrum katında kirada oturuyorlar. Hepsi memleketlerine gitmişler. E bu niye gitmemiş dedi marangoz. Gidememiş. Para beklemiş ama gelmemiş parası. Ailesi fakirmiş anlaşılan, gönderememişler. Cebindeki 3-5 kuruş da bitince aç kalmış. Kimselere söyleyememiş derdini. Marangoz şakaklarını ovdu bir süre, iri bir eli nasırlı parmakları vardı. Adetiydi, canı sıkıldı mı iyice bastırarak alnını, şakaklarını, göz çukurlarını ovardı. Tornacıyı ilk kez görüyormuş gibi bakarak sordu. Sen ne yaptın peki dedi. Ne yapacağım dedi tornacı. Aldım eve götürdüm. Allah ne verdiyse beraber yedik. Lakin fazlasını yapamadım. Benim de meteliksiz zamanıma rast geldi. Kalktım buraya geldim belki bir iş çıkar diye. Çıktı mı peki dedi marangoz. Tornacı nerede o eski günler dercesine elini sallayıp sustu. Önüne konan çayı karıştırmaya başladı. Şeker atmayı unutmuştu. Marangoz da susuyordu. Bir yandan evde kurban bekleyen hanımı vardı. Öte yandan parasızlıktan yere yıkılan bir garip talebe. Elini cebine attı, bütün parasını çıkarıp tornacıya uzattı. Götür ver dedi. Söyle ona memleketine gitsin. Tornacı hayretle baktı. Hepsini mi? Hepsini. Kurban alacaktın hani dedi. Allah kerim dedi marangoz. Başka da bir şey söylemedi. Uzunca sustular. Tornacı parayı cebine koyup gitti. Marangoz da atölyeyi kapatıp evin yolunu tuttu. Yürüyerek gitmek zorundaydı çünkü son parasını da çaycıya vermişti. Allah kerim.
Evde kurbanlık almadın mı bey diyen hanımına da tornacıya verdiği cevabı verdiğine Allah kerim. Kadın başka soru sormadı. Tanırdı kocasını. Sessizce sofra hazırlamaya başladı. İkinci gün tekrar atölyesine gitti marangoz. İş elbisesini giyip tezgahının başına geçti. Çam ve tutkal kokuyordu atölye. Yıllardır bu kokuyla yaşamıştı. Bu koku elbisesine de siner, her nereye gitse onunla gelirdi. Eline planyayı aldı, işe başlayacaktı ki kapıda bir adam belirdi. Merhaba usta. Merhaba. Adam eşikte duruyordu. Arkası güneşe dönük olduğu için yüzü iyi seçilmiyordu. Marangoz tanıyamamıştı. Adam anladı durumu, bir iki adım daha içeri girdi. Beni tanıyamadın galiba dedi. Evet dedi marangoz. 3 ay önce sana bir iş yaptırmıştım. Çalışma odam için masa, sehpa, kitaplık falan. Paranın bir kısmını vermiş, bir kısmını sonraya bırakmıştım. Şimdi hatırladın mı dedi. Hatırlar gibi oldum. Gebzeliydin galiba dedi marangoz. Evet evet ya usta kusura bakma. Parayı geciktirdim. Bir türlü yolum düşmedi buralara. Sen de arayıp sormadın. Cebinden bir deste para çıkartıp uzattı marangoza. Buyur, bayram yaklaştı, lazım olur, hakkını helal et dedi. Marangoz parayı alıp tezgahın üstüne koydu. Buyur bir çay iç dedi. Sağ ol usta, başka zaman, arabayı çalışır vaziyette bıraktım, bana müsaade dedi. Ustanın elini sıkıp gitti adam. Marangoz parayı saydı. Kurban bayramı için ayırıp da sonra tornacıya verdiği paranın tam tamına 2 katıydı. En küçük bir hayret ifadesi belirmedi yüzünde. Hafifçe gülümsedi ve her zamanki o sözünü söyledi. Allah kerim.